Ben yazdım ben Yasemin. Ben yazdım ben Yasemin. Olmuyor ya. Ben yazdım ben Yasemin. Ben yazdım ben Yasemin. Eve yazdı, eve geldi. Çok vuruldu ve lokacık. Evet. Ne yazdım, ne çıkıyor biliyor musun? Yok. Evet. Yazdı ve oradan geldim. Eve servise geldi. Her günün bir abi geldi. Baran geldi. Ve bize çay istek. Benim minik çay beni yiyecek istedim. O zaman yemek istedim. Ona yaptım ben. Yazdı ve oldu mini ve şey bitti. Atölye bitti. İyi geldi. Tutup kendine. Evet, azap oldu. Sadık oldu. Kaldı. Bak ve yine duruldu bu da. Bayız bu da. Ayıcık bu da ve bunu oldu. Evet ve oturuyor. Ve de evet saat taktık. Taktık. Yazdım. Eziyor. Okuma tabii. Yazdı ve askeri koyun ben biliyorsunuz. Yazdı ve bu sırada bir sefer bilmedim ben askeriyim altta. Hemen onlar gitti ve boya gittim, tuz aldım, çıktım. Ama alacağım ne olmuyor anladım. Alacağım ne kaldı? Ben evet ama aldım. Ama kırdım ve oturuyorum. Evet. Böyle. Ha sen diyorsun demedim. Bu böyle. Diyorsun bu bile geldi ya. Böyle geliyor. Evet. Evet ve böyle oturuyor. Ay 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 ay. Oğlum nerede ha? Gece oldu. Anladım biliyorsun.
O zaman ben hasta olmam. Artık. Kim doğum biliyor musun? Kerem doğum günü. Biliyorsun. Galatasaray. Sen biliyorsun, ben söyleyeyim. Kerem Galatasaray. Doğum günü var. Sen biliyorsun. Ve Kerem. Evet. Kerem diye diyorum bunu. Bunu burada yapacağım. Onun pasını aldım. Ve evet. Kerem geldi. Kerem geldi. Evet. Kimin doğum günü biliyor musun? Kızını. Ben mi çekiyorum? Çok çekiyorum ben. Evet bak. <laughs> Evet bak. Yalnız ve Kerem doğum günü Galatasaray'ın biliyorsunuz. Seni motorlar Kerem Galatasaray yazacağım seni. Çok mutluyum. Yok öyle değil. Doğum günü yazı yazacağım ve Kerem yazacağım. Galatasaray yazacağım. Evet. Çok güzel olacak. Yalnız ve bakın ne yazıyorum biliyor musun? Filme bakayım hatta. Bak geliyor. Bakın. Gördün mü? Ben de filme bakıyorum odamda. Benim filmi aldım dedi. Ona bakıyorum.
Gözlerimi açtım, seni gördüm. Sonsuz sevgi.
Bak güzel.
Ben sana ya. Ya kesin bir şey oldu.
Ne izliyorum ben?
Aha oğluşun arıyor.
Yalnız ben çok acıktım.
Açamam ben.
Öpeyim seni de seni bırakıyorum.
Aç bakayım. Alo.
Bulut burada sevgi hazır.
Annem müsait değil de.
Hazır abone hazır.
Bir dakika veriyorum.